Değerli arkadaşlar, tabii memleketimde hemşerilerimle beraber olmak büyük bir gurur verici. Tabii buraya milletvekili adayı olarak da sizin huzurlarınızda olmak hakikaten büyük bir gurur verici. Ben bütün üniversiteyi de Trabzon'da bitirdikten sonra İstanbul'da, Ankara'dayım yaklaşık otuz yıla yakın bir süredir. Tabii ki gittiğim her yerde Of'ların, Of'un o bana vermiş olduğu sorumluluğu hep sırtımda taşıdım. Çünkü o sorumluluk sahibi olarak da Türkiye'nin dört bir tarafında da sizleri en iyi şekilde temsil etmek için de yoğun bir çaba sarf ettik ve yoğun bir çaba sarf etmeye de devam ediyoruz. Sizler de farkındasınız. Son yirmi yıldır hakikaten Türkiye eski Türkiye değil. Çok şeyler değişti, çok çok şey daha değişecek. Çünkü son yirmi yıl öncesinden daha önce de hükümetler vardı. Yani bir yıllık süren koalisyonlar mı dersiniz? Başbakanına yazar kasa fırlatanlar mı dersiniz? Yani sırf gençlerimizin okula gitmek için taktığı başörtüsü uğraşan hükümetler mi dersiniz? Yani anlatacak o kadar çok şey var ki.
Seçim yapılmadan atanan başbakanlar mı dersiniz?
Ama bakın, bakın, evet, bakın son yirmi yıldır neyle uğraşıyoruz? Memleketimiz gelişsin, milletimiz daha iyi şartlarda yaşasın, daha iyi koşullarda yaşasın. Yıllar önce gurbetçilerimiz Almanya'ya gidiyordu. Adamlar yapmış diye bakıyorlardı binalara, yapılara, yollara, köprülere. Şimdi tam tersine döndü işler. Bizim memleketimiz diyorlar, gururla bu projelerin üzerinde geziyorlar. Ülkemizin ilerlemesini gururla takip ediyorlar. Göğüslerini gere gere dolaşıyorlar değerli arkadaşlar. Bunlar kolay işler değil. Bakın son bir yıldır Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Savaşan iki devletle görüşen tek lider Sayın Cumhurbaşkanımız. Barış olacaksa da barış olacaksa da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde olacak değerli arkadaşlar. Bu buralara kolay gelmedik. Hiç esamesi okunmayan bir Türkiye'den dünyanın neresinde bir sorun olursa Türkiye'nin görüşü aranan ve Türkiye'nin arabuluculuğu alan bir ülke haline geldik. Gelişmekte olan bütün ülkeler Türkiye'ye gelip akıl almak için sıraya girdiler değerli arkadaşlar. Bu da bu son yirmi yılda kazanmış olduğumuz bilgi, beceri ve tecrübeler sayesinde oldu. Ama bunların olmasının birinci nedeni hem bu istikrar sürecinin devam etmesi ve güçlü liderler, güçlü iradeler sayesinde bu oluyor değerli arkadaşlar. Hamdolsun son yirmi yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği sayesinde Türkiye çok hızlı bir şekilde büyüyor. Bu istikrarın devam etmesi gerekiyor. Bu gerekme, bu istikrarın devam etmesi gerektiği için de bu ülkemizin daha iyi şartlarda yaşaması ve dünyanın lider ülkelerinde bir olması için bu istikrar süreci zaten planlamaları yapılmıştı ve devam edecektir.
İnşallah.
iki yüz elli milyar dolarlık ihracat hacmine yükseldik değerli arkadaşlar. Tam on katından daha fazla. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız hedefimizi koydu. Tam bir trilyon dolarlık ihracat hedefi. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunu da kazanacağız değerli arkadaşlar.
Tabii önümüzde çok önemli bir seçim var. Bugün bayram tabii ki ama bizim asıl bayramımız on dört Mayıs olacak değerli arkadaşlar. Bu seksen dört milyonun bayramı olacak. Bu bütün mazlumların bayramı olacak. Bütün Müslümanların bayramı olacak. Bütün Türk Cumhuriyetlerin bayramı olacak değerli arkadaşlar. Bütün dünya Türkiye'deki seçimleri takip ediyor. Ve Türkiye düşmanları da takip ediyor değerli arkadaşlar. O yüzden bütün Türkiye düşmanları nerede varsa hepsi bir karşımızda ittifak olmuşlar değerli arkadaşlar. Maalesef çok üzücüdür. Bakın Türkiye çok bedeller ödedi. Biz terörden çok çektik. Her köyümüzde, her evimizde bir tane şehidimiz var. Bakın bunlar olmasaydı Türkiye alıp başını giderdi. Ne zaman ki Türkiye başını kaldırdı, dimdik dolaşmaya başladığı zaman mutlaka önüne bir taş koydular. Şimdi de bu ittifak adıyla önümüze bunu koydular maalesef. O yüzden uyanık olacağız. Hiçbir şeyi şansa bırakmayacağız. Birlik olacağız, beraberlik olacağız ve herkesin gönlüne gireceğiz. Sağcısı solcusu fark etmez. Bu bir memleket meselesi, vatan meselesi değerli arkadaşlarım. Hedefimiz milletimizin daha iyi şartlarda yaşaması, daha ülkemizin güçlü olması, dünyaya hükmetmesi, böyle dünyanın merkezinde, Avrasya'nın merkezinde böyle bütün ulaşım koridorlarının birleştiği, bütün Türk Cumhuriyetlerinin göz bebeği olan Türkiye. Dün Azerbaycan'dan milletvekilleri vardı Trabzon'da. Biz çalışmaya geldik diyorlar değerli arkadaşlar. Herkes on dört Mayıs'ı bekliyor değerli arkadaşlar. Türk Cumhuriyetlerinin toplantısı geçen ay Ankara'da yapılmıştı. Hepsi tek birliğiyle Recep Tayyip Erdoğan diyor değerli arkadaşlar. Bütün mazlumlar, bütün Müslümanlar Recep Tayyip Erdoğan diyor. İnşallah bunu da bütün millete anlatacağız. Belki anlamayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız olabilir. Onları da yumuşak dille, münasip dille gönüllerine girerek bunu anlatacağız inşallah. O yüzden burada Of'tan, Trabzon'dan çıkacak ses çok önemli değerli arkadaşlar. Buradan rekorlar çıkması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve altı tane kıymetli milletvekilimiz bu bölgeye, Trabzon'a hizmet etmiş ve sizin huzurlarınıza gelmiş olarak hakikaten bize güçlü bir destek vermeniz gerekiyor. Zaten Of'ların bütün kapıları gittiği zaman her yerde açılır. Ama sizin vereceğiniz güçlü destekle oradaki yürüyüşümüz değişecek değerli arkadaşlar. Sonucunda ne olacak? E, Of kazanacak, Trabzon kazanacak, milletimiz kazanacak. Bizim işimiz hizmet. Gücümüzü de milletimizden alıyoruz değerli arkadaşlar. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı değerli arkadaşlar. İnşallah bu şer ittifakını sandığa gömeceğiz.
İnşallah.
on dört Mayıs'tan sonra da bu zaferden sonra ondan sonra da oturacağız. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı oturup konuşacağız ve bugüne kadar yapılmış işleri daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Ama değerli arkadaşlar, bakın memlekette huzur ve güven olursa biz asfaltı, betonu, yolu konuşabiliriz değerli arkadaşlar. O yüzden biz yıllarca bize konuşturtmadılar bu günlük meselelerimizi. O yüzden sandığımıza sahip çıkacağız.
Cumhurbaşkanımıza sahip çıkacağız. Hep birlikte el ele gideceğiz. Sandıklar çok önemli değerli arkadaşlar. Bu belki Of'ta bu kadar problem olmayabilir ama bizim bir oya daha ihtiyacımız var. Bütün Trabzon genelinde de inşallah el birliğiyle bu sandıklara sahip çıkacağız ve gümbür gümbür Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetlerimiz icraatlarına devam edecek. İnşallah. Biz fazla konuşmayız değerli arkadaşlar. Biz şimdi seçim var diye geldik. Hem bayramımızı kutluyoruz. Bizim eserlerimiz konuşur. yirmi yılda nasıl yaptıysak bundan sonra da yapacağız değerli arkadaşlar. Hedeflerimiz büyük. Dünyanın lider ülkesi olacağız. O yüzden bütün planlamalarımızı yaptık. Son yirmi yıldan gelmiş olan bu istikrar süreci sayesinde artık Türkiye önündeki elli yılı planlar hale gelmiştir değerli arkadaşlar. Bugünden iki bin elli üçe kadar yapacağımız işler bellidir. Yıl yıl bellidir değerli arkadaşlar. Bu da güçlü liderler ve güçlü iradeler sayesinde oluyor. İnşallah bu istikrar süreci ve güçlü liderin liderliğindeki Türkiye'deki bu gelişim, değişim ve dönüşüm işi devam edecektir değerli arkadaşlar. Bayramımız mübarek olsun. İnşallah bundan sonra da nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum hepinize. Yine tekrar bayramlarda buluşmak dileğiyle. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın değerli arkadaşlarım. Ben daha, ben abimdendir o. Ben o zaman yoktum biliyorsun. Ben altmış dokuz doğumluyum. Ben altmış dokuz doğumluyum.
altmış dokuz, sen daha çocuk çocuksun.
Allah
Allah rahmet eylesin. Çok iyi bak.
Allah razı olsun. Haydi. Buyurun, buyurun.